Susmadan merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza. Dün biliyorsunuz kısmen de olsa mutlu bir şekilde Nezihe Hanım kızını Dilek'i arıyordu. Bulduk Dilek'i ama kısmen, çünkü bir sürü soru işareti var hepimizin kafasında. Siz de izlerken sizin kafanızda da bir sürü soru işareti belirdiğinin farkındayız. Psikiyatrist Tanju Sürmeli, avukat Hüseyin İnan İzmirlioğlu, hep beraber uzmanlarımızla anlamaya çalışıyoruz her şeyi. Şimdi e, bir dünün hatırlatması var. altı Aralık'ta kaybolmuştu biliyorsunuz Nezihe Hanım'ın kızı Dilek. Kendisini de Seda olarak tanıttığını öğrendik sonradan. Başka şeyler de öğrendik. Neler öğrenmiştik? Bir hatırlayalım dilerseniz, sonra başlayalım.
Diyordu.
Zihinsel bir engeli var mı?
Yok, hiç yok ama psikolojisi şu aralar bozuldu herhalde canım. Bir şey diyemiyorum artık.
Büyüklerim var.
Yok, yani beni buraya kim getirdiyse, beni kim getirdiyse diyor o götürecek, o alacak buradan diyor.
Beni onlar buraya getirdi, onlar getirdi. Siz soruyor musunuz? Bir dakika, sen bana böyle bir şey söyledin. Beni buraya büyüklerim getirdi.
Evet, yok.
O büyükler kim?
Yok, söylemiyor, hiçbir şey yok.
Soruyorsunuz, söylemiyor.
Evet, yok.
Peki, tamam.
Yok, hiçbir şey yok.
Peki e, bu son görüntülerini bir görelim mi hep birlikte? Otobüse binme anını. E, bir görelim hep birlikte. Bu işte elinde sattığı mendiller var.
Evet, poşet işte, poşetleri.
Poşetler, evet, bir tane mavi bir tane yeşil poşet var görebildiğim kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Ve el sallıyor, size el sallıyor herhalde, siz de uğurluyorsunuz onu.
Evet, bana el sallıyor, evet. Ay yavrum benim, kuzum.
Dilek Seda olarak mı tanıyor?
Seda olarak da tanıtıyormuş dışarıda. Neden diyorum?
Dışarıda Seda olarak.
Evet, neden diyorum? Seda ismini seviyorum diyordu. Hoşuma gidiyor.
Basın sitesinde o durakta iniş görüntüsünü buldular. Hemen izleyelim bakalım. İlk defa burada izleyeceğiz şimdi bakalım. Basın sitesinde inmiş Dilek. Daha doğrusu Seda olarak tanıtıyormuş etrafa kendini. Ne var orada Nezihe teyze basın sitesi durağında?
Bilmiyorum, ben gitmedim ki canım oraya.
Defalarca e, yani hep karşı çıkmamıza rağmen direkt kaç kere İzmir'e geldi yalnız başına. İzmir'e ne yapmaya geliyorsun? Annenin haberi var mı senin? Hala ben geldim, tansiyon aleti ölçüyorum ben, öğreniyorum tansiyon aleti. E, bunun eğitimini görüyorum. Nasıl geldim buraya? Ben dedi Adana'ya da gidiyorum, Antalya'ya da gittim dedi.
Ya
Her, her tarafa gidiyorum dedi.
altı Aralık'ta çektim o görüntüleri. En son işe giderken e, pijaması inik şekilde gördüm. Gece bir şey yaptıklarını sandım.
bir dakika, pijaması inik mi dediniz siz?
Evet, pijaması inikti. Altında pijaması yoktu.
İnmek istemediğini söyledi. Bu şekilde de kendisini arabadan indirip yani gideceğiniz yere yardımcı olunuz ne varsa yapabiliriz dedim. Kendisini indirdikten sonra hiçbir yere gitmeyeceğini, ailesine şiddet gördüğünü söyledi bana hanımefendi.
Şu anda sığınma evinde, Silivri Sosyal Hizmetler Kadın Sığınma Evinde.
Evet.
İlk defa mı öğreneceksin o söyleyince senden kaçtı?
Evet, evet.
Şimdi hatırlayacaksınız, sizler bir takım ihbarlarda bulunmaya başladınız dün. Örneğin Sakarya'dan bir ihbar geldi falan. Ama bu ihbarlar sırasında siz yüzde yüz bu Dilek'ti demiş olmanıza rağmen Nezihe teyze de ben o e, beklediğim heyecanı, aa kızım bulundu, kızım bulundu yaşasın heyecanını, duygusunu görememiştim. E, ve aa demiştim, yani şaşırmıştım buna. Sonra hakikaten bulundu, bulunduğu, yani biliyorsunuz bir bakım evine, e, şu anda bakım evinde. O bakım evine gittiğini öğrendiğinde de çok heyecan görmedik kendisinde. O da biraz garibimize gitti ama e, dün yolda neler hissettin Nezihe teyze giderken bakım evine?
Dün gitmedik, bugün gittik.
İşte bugün giderken.
Çok heyecanlı gittim.
Çok heyecan.
İnşallah odur, evladımdır diye. O mu değil mi diye.
Bir, hatı, bir, bir izleyelim bakalım yoldaki görüntülerini, Nezihe teyzenin kavuşmadan önceki görüntülerini.
Nezihe Hanım on bir gündür görmediği kızının bulunduğu bakım evine Susma ekibiyle gitti.
Çok sevinçliyim göreceğim için oğlum. Çok heyecanlıyım. Çok endişeliyim. Çok sevinçliyim, heyecanlıyım. Bir an önce gidelim, evladıma kavuşayım.
Nezihe Hanım'ı bakım evinde ne bekliyor?
O beni biliyor. Otobüslere binemediğimi çok iyi biliyor. Kendi bile bak kiraları götürüyordu. Binemediğimi çok iyi biliyor. Yavrum benim bugünkü günde. Allah rızası için konuş güzel çocuğum. Ben seni görmeye geliyorum. Elini vicdanına koyarak konuş evladım. Ben senin için çırpınıyorum. Benim başka kimsem yok. Sen bunların iyisini biliyorsun. Ne olur yavrum, güzel yavrum, çok endişeliyim, seni göreceğim. Çok sevinçliyim. İnşallah Allah için konuş. Kendin için konuş, beni aklıya çıkar yavrum. Ben suçlu duruma düştüm. Ne olursun güzel annem benim.
Dilek ve annesinin karşılaşmasında neler yaşandı?
Şimdi Nezihe teyze bir şey dikkatimi çekti. Böyle heyecanla on bir gündür haber alamadığı, kavuşamadığı yavrusuna giden bir anneden ziyade e, ben çok suçlu duruma düştüm. Beni akla, işte doğruları söyle ya da işte aklındakileri söyle, ne olur benim şöyle olmadığımı söyle. Böyle, böyle savunmaya geçmiş bir anne var. Çocuğundan onu aklamasını bekleyen bir anne var daha çok.
Ama
Niye öyle?
dün burada suçlu duruma ben göründüm hep. Anne bıraktı gitti, bak halası öyle diyor. Dört sefer, beş sefer diyor geldi.
Hı.
Dört beş sefer benim evladım İzmir'e giden değil Ece Hanım.
Yok, dört beş sefer demedi. İki kere İzmir'e gitti dedi.
Dedi.
Antalya'ya, Adana'ya falan da dedi. Peki Nezihe teyze dün konuşurken e, Ben hani bütün bu şüphelerimi, kaygılarımı söyledim ya, paylaştım ya.
Evet, evet.
Yani niye bu kadar evladını bulunca coşmuyorsun Nezihe teyze veya niye bana her şeyi taksit taksit söylüyorsun Nezihe teyze, acaba bir şey mi saklıyorsun falan olabilir.
Burada çok heyecanlanıyorum. İnan ki Ece Hanım.
Doğru olabilir. İnsan burada heyecanlanır.
Ben alışık değilim kameralara.
Ama demiştin ki beni bir görsün, fikri değişecek. Beni bir görsün.
Tamam.
Bakalım görünce ne oldu?
Ama kafası çok karışmış. Akşamları eve geliyordu, beni buluyordu. Ben öyle bir şey içmiş olsam, bana öyle bir şey yapmış olsalar, beni evde bulamazdım.
Öyle mi? Elimde delil var ama delil. Arif bu işi çözen, bilen.
Arif benimle.
Evet.
Arif benim yüzümü acaba gördü mü, tanır mı beni? Yavrum benim.
Öyle mi? Tabii ki de. Bakırköy'de yeri.
Tamam, Bakırköy'de tabii. Dayanamıyorum artık, ben bayılacağım buralarda, evime gel. Evimize gel annem benim, sen ben sana şiddet uyguladım mı? Sen beni görmek istemiyor musun annem? Ben senin kokularını çekiyorum, kazaklarını, her şeylerini, pijamalarını yavrum. Kuzum gel sarayım seni. Sarılayım mı? Sarılabilir miyim?
Yok, Covid'den dolayı şey yapmayalım.
Covid'den kaynaklı sarılmayalım.
Hı hı.
Yavrum benim, sen istemiyor musun evimize gelmek? Bir söyle. Eğer o evi istemiyorsan, evi istemiyorsan başka eve çıkalım. Kuzum benim bak, o evi istemiyorsan. Annem o evde memnun değilsen, beni mi istemiyorsan?
Ha. Hangi evi?
Şimdi oturduğumuz evi mi istemiyorsun, beni mi istemiyorsun? Bunu söyle.
Peki Recep Bey nerede? Recep Bey. Onu da bulun bana.
Recep Bey kim annem?
Ama sen kendine zarar verecektin. Ver. Kullanmak ne oluyor?
Nerede kullandım ben verdim? Ben, hayır ben kullanmıyorum.
Bu şimdi oturduğumuz yerde. Evet, evet doktorum var.
Benim tansiyon ilacım var bir tek yavrum benim bak.
Hayır.
Yavrum benim.
Hayır. Bu doktor da şahit. Arif verin buraya.
Bak Arif Verimli'ye ben hiç gitmedim. Ben onun ilacını kullanmadım annem benim.
Görüntü alma.
Ben istemedim yavrum. İstemiyordun değil mi çocuğum? İstemediğin için aldın mı, sensiz yaptın mı bir şey? Var mı bizim maaşımız?
Evet yaptı. Sosyal işini yaptı. Yılmazer yaptı.
Ha işte bak. Ama sonra kestik kapattık değil mi çocuğum? Bitti. Bitti değil mi? Almıyoruz şimdi. Bunu söyle.
Bir saniye, sen niye bağırıyorsun?
Bağırmıyorum çocuğum benim ama seslerim çıkmıyor artık.
Şey yapalım mı? Odaya geçelim.
He?
Benim böyle bir annem yok. Bak ayakta zor duruyor titreye titreye.
E tabii zor duruyorum. Yoruldum artık annem benim.
Yoruldu biraz da yaşından dolayı da.
Yoruldum on iki günden beri.
Seni aramaktan dolayı yorulmuş.
Sen benim her gün ilaçlarımı sormuyor musun annem? İlacın kaç tane kaldı anneciğim, ilacını getireyim. Söyle bana kaç tane kaldı demiyor musun annem sen?
Tanıyor musun kendisini?
Hayır şu an tabii
Tanımıyorsun.
Sen beni tanımıyor musun?
ben böyle bir insanı tanımıyorum.
Tamam. Tamam.
Beni tanımıyor musun annem?
Şimdi e, bir bölümü daha var bu videonun, çok da uzatmamak için o kısmını herhalde e, koymadı arkadaşlar ama bir tanesinde bu teyze diyor, e, bu teyze benim annem değil diyor. Ondan sonrasında da e, varsa ben o, bu videonun içinde e, diye düşündüm ama isterseniz onu da yayınlayalım. E, teyze diyor, sonra abla diyor, sonra bu mu getirdi ki ben bununla konuşayım diye oradaki görevliye söylüyor. Beni getiren bu kişi mi diyor, bu abla mı diyor. Ama asla anne demiyor, teyze diyor, abla diyor. Şimdi burada benim kafamı karıştıran kısmı, evet belli ki kafası çok karışık, onu çok net görüyorum. Ama dün ben Nezihe teyze sorduğumda zihinsel bir engeli var mı dediğim zaman hayır yok dedin. Değil mi?
Ama yoktu Ece Hanım, inan ki yoktu. Şu ara işte.
Peki bu on bir günde mi olmuş acaba bu?
İşte evde de dedim ya böyle gidiyorum geliyorum diyordu ama hiçbir şey anlatmıyor bana. Başka bir şey yok, inan ki anlatacağım.
Peki şu o bitti, o bitti, o iş bitti değil mi deyip e, almadın mı, işte her şeyi yapmadın mı, sonra bitti mi o iş dediğin iş ne?
He.
Bitti o iş.
Sosyallere diyor, sosyallere. Yavrum ben sen dedim bak senden izinsiz bir yerlere başvurdun mu dedim, vurdun dedi bana. Vurdum, şöyle bir şey. Bir, o ismini söyledi de ben söylemeyeyim mi, söylesem olur mu? O orada söyledi. Ama burada geçmedi herhalde isim.
Yani yo bahsedebilirim.
He.